Şivan, Şivan. Uyan lo, hadi Şivan uyan.
Ne oluyor?
Hadi tez kaçak, uyu, biz de tüyek, hadi.
De haydi, dürbünü de alak mı?
Yok bırak, musallat etme tek yavru başımıza, ha, hadi yürü, tüyek.
Yavaşla, yavaşla sus.
Nereye gidiyorsunuz eşkıyalar?
Ah, ne o Bilocan, uyandın mı?
Nereye dedim?
Ne diyeyim ki?
Konuşulaysa.
Ne diyeyim ki lo? Ha?
Bak Bilocan, <laughs> biz yaşlıyız. Bu dağlar bize göre değildir ha.
Ya.
Eşkıyalık eskidendi. Bırak bizi giderken kurban ha.
Ha ya, bırak da gidek.
Olmaz. Hiç tek başına eşkıya olur mu? Vallahi bırakmam. Bana adam lazımdır ya.
Bilo! Bilo!
Biri geliyor. Hele bakalım kim? Dur! Kimsin?
Ateş etme Bilo, benim Sümüklü Sülo.
Ne istiyorsun Sülo?
Cano bacıdan haber getirmişim.
Ne? Cano'dan mı?
He ya he, seni deve düzünde bekliyor.
Koş git! Bilo'yu gidin geliyor.
Olur Bilo ha.
Karnım guruldu.
Benim de.
Açlıktandır.
Ha ya, açlıktandır.
Eşkıya ulak dedik, daha sefil olmuşuk.
Gıçı çılbak köylünün eşkıyalığı bu kadar olur işte.
Ne yapak? Köylüden çaldığımız çaputları pişirik yiyek mi ha?
Bırak eglenmeyi Hüsam. Düze inip teslim mi olsak acaba?
Ha? Hay ağzını öpem senin.
Mapusta hiç olmazsa yemek vardır.
Ben sıcak bir tarhanaya razıyım ha. <laughs>
Razıyım ne? Vallahi zil takıp oynarım ha.
Ben de. Ah ah! Eşkıyalık bu kadarmış. Ne kadar da yakışmıştı bana.
Bilo yavrum!
Ula bu ağanın sesine benziyor.
Bilo!
Dur bir bakalım.
Bilo!
Kimsin ula?
Yavrum benim, Mahuan! Oğlum!
Ağam sen misin? Ne istiyorsun?
Oğlum benim ben! Seni göresim geldi Bilo! Hem bir misafirliğe gidem dedim. Tanrı misafiriyim oğlum, nasılsın Bilo?
Sen ne diyorsun ağam?
Aslanım gel, gel, gel oğlum! Gel lan! <laughs> Bak aha geldi sana! <laughs>
Ağam!
Gel bakayım hayvan oğlu hayvan! <laughs> Gel bakayım, gel! Vay eşek!
<laughs> Ulan insan ağasını hiç aramaz mı? Neredesin oğlum, göresimiz geldi.
Ağam ben sana dargınım ya.
Dargın mısın? Niye ki çocuğum?
E niyesi var mı? Cano'nun babasını vurdurdun, poh gibi ortada bıraktın beni. Bu hainlik senin ağalığına yakışır mı?
Hoş, ben bunu kabul etmiyorum. Bak oğlum, bil bakalım. Sen bugün ünlü bir eşkıyaysan, bu kimin sayesinde?
Kimin sayesinde?
Ağanın, yani benim.
Yok ya.
Tabii, jandarmanın yanında sana arka olduğumu belli edecek kadar kuvvet miyim?
Yok, estağfurullah. Ama...
Oğlum, sen jandarmadan dayak yedin mi?
Yok.
Kaçarken zorlandın mı?
Yok.
Sana ilişen oldu mu?
Yok.
Peki bunları yapan kim? Ben, Maho Ağa. Yavrum Bilo, şimdi ben sana bütün ihtiyaçlarını göndereceğim. Yiyecek, içecek, top, tüfek, ne istersen. Sen burada ye iç, keyfine bak ha!
Sağ ol ağam. Ben bütün bunları bilmezdim.
<laughs>
Senin hakkında yanlış düşünmüşüm.
Evet.
Kusura bakma, beni bağışla ağam.
Bak oğlum, şimdi ben köyde ağaysam, sen de dağda ağasın.
Aman estağfurullah ya.
Senin başın ağrıdı mı ben koşarım, benim başım derde girince sen koşarsın.
Koşmaz mıyım? Bir emrin yeter. Vallahi bütün dünyayı yakarım.